Adana Yumurtalık Göberen köyünde Kamuran Gün ve İbat Gün kardeşlerin karpuz tarlasındayız. Burada yapmış olduğumuz uygulamaların neticesini görmek için denetlemeye geldik. Burada sıkıntılar vardı. Sıkıntıları hem burada dile getirecek ve gelişimlerle alakalı karpuzumuzu görmeye geldik. İbat, selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Bereketli olsun.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Ee, karpuzu sattın.
Sattım abi.
Alan da kazan da ağız tadıyla yemeği nasip etsin.
Amin amin inşallah.
Ee, babacan sen bizi nerede gördün? Yani tele TikTok'ta gördün.
Seni ben TikTok'ta gördüm.
Eyvallah, güzel. Ee, karpuzla ilgili senin burada ne bir sıkıntın vardı?
Abi bu açtığımızda e, ilerlemiyordu.
Evet.
Kökler e, aynı yaşlanık gibiydi.
Evet.
Zararlıydı yani. Rüzgardan dolayı kenarlarından şey olmuş, zarar görmüş.
Evet.
E, sizin önerdiğiniz ürünleri kullandık.
Ürünleri kullandık. Ee, önce şunu söyleyeyim. Damlamadan Golden S verdin.
Evet, aynen.
Yosunu verdin.
Evet, yosun da verdik.
Ondan sonra yapraktan e, özellikle senin burada e, neyle sorun vardı yaprakta kırmızı örümcekle ilgili?
Kırmızı örümcek vardı. Kırmızı örümcek <laughs> evet, aynen.
Atmadığın ilaç kalmamıştı.
Diğer ürünlerden kullandık ama hani sonuç alamadık.
Evet.
Zahir abinin önerdiği kırmızı örümcek ilaç.
Asfogold'la kullandın ve AgroLife, AgroLife'ı kullandın döllendirici olarak.
Evet, onu kullandık ve sonuç aldık. Hı hı.
Bunu kullandıktan sonra kaç günde karpuzundaki güzel gelişmeyi fark ettin?
Hafta demedi.
Hafta demedi.
Hafta demedi.
Peki benim sana konuştuklarımı teyit ediyor musun ya?
Ne diyorum?
Eyvallah. Şu an nasıl karpuzların deseni, kilogramı, tutuşu,
Yani şu an kırıma hazır.
kırıma hazır.
Ve erkenciliği sağladık.
Erkenciliği desen de çok güzel. Nasıl? Şu an kaç kilo aşağı yukarı?
Yani on, on kilo, on iki kilo gelir.
Eyvallah. Maşallah döl tutumuyla da herhangi bir sıkıntı yok.
Yok, şu an için çok güzel.
Elhamdülillah. Önümüzdeki sene artık sıfırdan başlayacaksın.
Yani mutlaka.
Evet.
Seneye de kalmayız.
E, eyvallah. Kamuran sen ne diyorsun bu konuda?
Vallahi ben ne söyleyeyim abi, biz işte sıkıntılı dönemde tanıştık.
Evet.
Baştan başlayamadık. Ee, böyle tanışmak kısmet oldu. İyi ki de tanışmışız. Ee,
Sıkıntılı günde tanışmak, güzeli görmek en güzeldir.
evet yani bize çok büyük çözüm oldu. Biz o da açtığımız dönemlerde bayağı bir sıkıntılıydık.
Evet.
Ee, dedi abimin de bahsettiği gibi e, rüzgardan sıkıntımız vardı. Darbe aldı rüzgardan seranın altındayken.
Evet.
Açtığımızda çok kötü bir haldeydi. Ama Allah razı olsun sizin önerdiğiniz ilaçlarla büyük bir değişim oldu.
Eyvallah.
Bugünlere geldik. Siz de gördüğünüz gibi çok şükür hamdolsun hiçbir sıkıntımız yok. Karpuzumuz, ürünümüz kırımı hazır. Tonajı da gayet iyi.
Çok şükür elhamdülillah.
Ne diyebilirim? Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Ee, Allah sizin gibi insanları diğer çiftlerimize tanışmaya nasip etsin.
Amin. Sizin vesilenizle, sizin e, söyleminizle bu işi doğru bir şekilde, doğru ağızdan ve tecrübeli çiftçilerden bir üreticilere yansıtmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şu anda dölle ilgili de zannedersem herhangi bir sıkıntı yok.
Yok abi, şu an fevkalade çok
Yok, herhangi herhangi bir sıkıntımız yok. Şu an her şey yolunda.
Çok şükür.
Gayet güzel.
Mahmut sen de karpuzcusun herhalde.
Sen ürünleri kullanmadın ama
Kullanmadım ama amcamın oğlunun yerinde gözle görülür bir değişim yaşandığını beraber izledik.
izledin. Çünkü seninle de telefonla konuştuk.
Gördük. Bundan sonra da sizinle çalışmaya karar verdik.
İnşallah hayırlısıyla inşallah önümüzdeki yıl buna olacak. Bir de bunların ikinci bir hasatı var, fıstık var, fasulye var sizde.
Evet.
Onlarla ilgili de zaten görüşeceğiz.
Hepsinde inşallah sizle devam edeceğiz.
Allah muvaffak etsin kardeşim. Allah bereketini artırsın. Size faydalı olduysak Allah'a şükürler olsun.
Çok şükür abi, memnunuz.
Evet. Allah bereketini artırsın.
Amin abi, sağ olun, Allah razı olsun.
Tabii biz de e, öneriyoruz herkese, buradan bizi izleyen, dinleyen herkese kesinlikle sizle çalışmalarını öneriyoruz. E, gözle görülür apaçık değişimi gördük. Zaten videoda görüyoruz.
Evet.
E, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun olduk.
Eyvallah.
Hayır abi, karpuzlar böyle bak.
Eyvallah.
Şöyle de çekebiliriz.
Gözle görünüyor.
Evet.
Yok zaten gör.
Tebeğin içindekiler hariç, bu gözle görünen kısmı.
Evet.
Eyvallah.
Tebeğin
Eyvallah.
Yani şöyle de gösterebiliriz.
içindekiler hariç.
Teveyin altında saklı zaten.
Tabii şöyle de gösterebiliriz.
Onlar hariç var.
Yani sizin deyiminizle yavrular saklı.
Evet.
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 Çok şükür elhamdülillah.
Ki bir de şöyle ayrıntıyı da söyleyelim. Bizim şu anki sıkıntı çektiğimiz bölgedeki karpuzu çekiyoruz.
Burası sıkıntılı olan yer.
Evet, sıkıntılı olan bu hale geldiyse sıfırdan başlamak çok daha farklı olacaktır.
Yani normal bakım değil. Biz ölüyü dirilttik.
Aynen, aynen.
Ölüyü bu hale getirmiş halinden bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Eyvallah. Allah muvaffak etsin. Allah bereketini artırsın.
Amin. Amin.
İnşallah bundan sonra daha da güzel gelişmeleri diğer mahsullerde de göreceğiz.
İnşallah, inşallah.
Gözle görünüyor abi bak.
Eyvallah.